Merhaba çocuklar. Ali Kaan. Ali. Evet canlar. Biz de Katman'a bunlara ayakkabı almaya geldik. Ali benim ayakkabıma el koydu. Ayağındakiler de benim de, onlara da el koydu. Hayır annem, çocuk musunuz daha? Büyüdünüz. Kaan biraz kilo verdi oruçtan dolayı. Bak bak, muzurluk peşin. Evet canlar, Ali ile Kaan bakıyor, biz toprakla aldık. Karnım ağrıyor. Böbrek kumu mu taşımı ne düşürüyorum. Paşa. Evet arkadaşlar, biz alışverişten geldik. Ertuğrul hasta. Biraz iyi. Ben de böbrek kumu döküyorum. Ya da ablamın hastalıktan korkuyorum. Gittim böbrek kumu dedi doktor büyük ihtimal. Eğer geçmese dedi ağrım falan. Kan şey yaptırırsın dedi, idrar tahlili. Yani onun için böyle biraz ara verdim. Buraya yeşil mercimek koydum ben. Bu kaynasın, kara şimşek çorbası yapacağım. Ebru arkadaşımın verdiği erişte var pancarlı. Onu koyacağım. Biraz büyük ama olsun. Eşim de alışverişe gitti. Benim ilaçlarımı almaya gitti. Dün yaprak sarmıştık. Bu da Ebru'nun tenceresi. Pişirdim ben. Bayrama sarmıştım sözde. Komşular sohbet ederken ayaküstü. Onlar da gördü. Dedim pişireyim vereyim. Şimdi buraya aslında kıymalı tas kebabı mıydı neydi bilmiyorum, onu yapacaktım. Ama kıymam yok. Eşime dedim ki gelirken tavuk al. Unutmazsa tavuklu yapacağım ya da almazsa böyle de sade de yaparım. Bunun içine bezelye koyacağım. Patates doğradım küp küp. Şöyle yapayım. Şey var. Havuç, biber, patlıcan, kırmızı kapya biber, domates de olsa olurdu ama kalmamış. İçine bir adet de kuru soğan doğrayacağım. Bezelye koyacağım. Karabiber, pul biber, salça, tuz, bu şekil fırına vereceğim. Tavuk alacak eşim gelirken. Tavuklu yapacağım bunu da. Bunun da soğanın, nanesini, salçasını yakarım sonra. Kaynasın, az daha yakıyormuşum. Tam vaktinde yetişmişim. Hem buna bir de sarımsak koyayım, sarımsağım varsa. Alışverişten şöyle bir pompa aldım. Çünkü hava boşluğum sürekli tıkanıyor. Bunu Rossmann Market'ten aldık. Rossmann Market'ten şöyle elektrikli süpürge kokusu aldık ama bu toz torbalılar içinmiş. Bakalım. Böyle bahar kokusu. Katman'dan da Ertuğrul'a böyle ayakkabı aldık. Kaan da farklı bir yerden aldı.
O yani AVM'den almadı. Böyle bir tane Ertuğrul'a böyle. Ali'ye de Converse aldık. Ali, Converse'lerin nerede hayatım? Bu beyaz ayakkabı da bana 39 numara aldım. Benim 38'di diğeri. Ali ne yazık ki el koydu. Bunun içi de niye çıkmış kız? Bakayım. Tahta mı varmış? Evet. Şura kalkmış da ona baktım. Hani bu ayakkabım da böyle. Şurası kalkıyor. <laughs> Neyse giydikçe şey olur. Ali de Converse aldı. Siyah. Böyle. Ben yemeğimi yapayım canlarım. Sonrasında görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şöyle koydum fırına. Mis gibi bu olsun. Bir domates de şey olsa, kırmızı kapya biber güzel olurdu. Bu pişsin. Evdeki sebzeleri de değerlendirdim. Burada da şöyle soğanımı ince ince kıydım. Bu da pancarlar işte arkadaşlar. Esra kesmiş. Ebru'nun kız kardeşi. Bunu da böyle koydum. Biraz yumuşak ama tadı güzel, lezzetli ve beyaz kıvam alıyor. Kırmızılı gidiyor açıkçası. Tuzunu falan ekledim. Şimdi soğanımı da kızartayım. Salçamı da koyayım arkadaşlar. Birazcık da nanemi koyayım. Böyle eşim dışarıdan yemek siparişi verdi. Onlar gelecek canlar. Dedi yapma dedi. Çünkü yemek fişi var ya, dışarıdan sipariş verebiliyoruz. İş fişi olduğu için yemek. Çünkü boşa gidecek diyor. Boşa gidene kadar. Bilsem yapmazdım ama neyse olsun. Şöyle yapayım. Canlar, çorbam böyle mis gibi. Bu fırındaki de öyle güzel olmuş ki burcu burcu koku yayılıyor. Bu da böyle mis gibi pişmiş vallahi. Tavuk almamış benim adam. Tavuksuz bu. Böyle hazırladım. Burada lahmacun. Şu an bunun böyle dokusu, kokusu. Rahmetli ablama yaptığım işte İbrahim amcamlar, Seyit amcamlar. Aynı o. Ablam aklıma geldi. Burada da döner, İskender var canlar.
İskender.
Zaten sıcak bunlar. Tatlı almış eşim. Şimdi çorbamı da ısıttım. Fırındaki de hazır. Bize afiyet olsun herkese. Hayırlı iftarlar. Son iftarımız.
Evet arkadaşlar, bayramın ikinci günü Ebru'nun kardeşi Leyla'dayız. Şöyle şimdi çay içeceğiz. Çay değil mi, kahve değil?
Daha çay.
Böyle sütlaç, çok hamarat aşçı gibi. On parmağında on marifetten daha fazla. Bunu kendisi yaptı. Sarmayı o gün sardık ama çekemedim sizlere. Bunlar da böyle renk cümbüşü.
Bunu da kendi.
Ellerine sağlık. Ya bunu da kendi yapıyor diyorum ya. Elinde on marifet. On parmağında yani 100 marifet. <laughs> Yüzden de fazla. Bize afiyet olsun. Herkese de hayırlı bayramlar. Dobrik. Amcanı hastaneye götürüyoruz. Canlar, herkese merhaba. Biz Yunus'u getirdik. Astım, bronşit, kan tahlili, tomografi çekildi. Hava takıldı, serum. Onu bekliyoruz. Yakışıklı Yunus. İyi misin?
Orası dolu ama anne, şimdi gördüm ben.
Evet canlar, biz Yunus'la geldik. İlaçlarını annem aldı. Eşim de yemek aldı. Annem de yemeğimizi yedik. Dışarıdan aldı. Şimdi bunları yüzmeye getirdim. Yüzmesi var. Bakalım Toprak yine duracak mı?
Yutacağım.
Tamam inşallah.
Annem çiçek.
Canlar, şöyle tost yapıyorum. Biri Ertuğrul'un, biri benim, biri Kaan'ın. Bu arada Yunus'un akciğerlerinde enfeksiyon zatürre olmuş. Geçmezse Yedikule Hastanesi'ne götüreceğiz. Eşim dışarıdan yemek kartı var onun iş yeri. Nasıl söyleyeyim, yemek fişi gibi. Öyle sipariş verdim Mevlana dönerden. Lahmacun işte. Döner tabakta falan. Annem de yedik. Ayran falan aldı BİM'de. Sonrasında çocukları yüzmeye götürdüm. Oradan Ebru'ya geçtim. Annesi biliyorsunuz kahve makinesi almıştı. Onu getirdim. İnşallah tezgahta yerimi alacak. Yani fazla bir video çıkmadı ortaya. Şöyle sonlandırayım, bu görüntüyü izlemeyin. Evet canlar, şöyle karşınıza geldim. <laughs> Dedim en iyisi böyle sonlandırayım. Kusura bakmayın o görüntüden dolayı. Yani bayramda kısa annemlerdeydik. Şehir ablalar falan vardı bayramın birinci günü. İkinci günü tekrar anneme gittik. İşte yemek yap. Kayınvalidem biraz rahatsızdı. Oruç tutunca böbreklerinden kanaması falan oluyor arkadaşlar her sene. Maalesef tutuyor, tutmak istiyor. Aslında tutması yasak. Allah kabul etsin orucunu. Kendi iş yaparken üstüne bir de Yunus öyle oldu. Orada kısa bir çekmişim yemek yerken. Fazla çekmemişim. Çünkü bazen yabancılar falan olunca çekmek istemiyorum. Kimisi çektiriyor, kimisi çektirmiyor. Ya da sesin çıkmasını istemiyor.
Yazanlar var, arayıp soranlar var. Allah hepinizden razı olsun. Özlem Vlog nerede? Bir şey yok, bir aksilik yok. Neredesin? Artık video atmayacak mısın? Hem Instagram hem WhatsApp. Daha sonrasında YouTube kanalıma yazan takipçilerim var. Gerçekten iyi ki varsınız. Hepinizi seviyorum. Hele bir tanesi var, ismi Tuğba mıydı? Yanlış hatırlıyorsam ne olur kusuruma bakma. Çünkü o kadar çok aynı isimde olan var, farklı isimde olan takipçilerim var. Yazıyor. Bir ara onunla dertleştim dedim. Bu sıra canım video çekmek istemiyor. Bazı yorumlar insanın canını çekiyor. Böyle daralmış, bunu almış. O da diyor ne olur çek, iş yerinde falan izliyorum. Ya gerçekten motive ediyorsunuz. Allah razı olsun. Böyle bir çekesim gelmedi. Bazı şeyler falan işte. Biraz da toprağın üstüne çalıştırayım. Derslerine düşeyim dedim. Düşemedim. Ama inşallah bu saatten sonra düşeceğiz. Daha biz okuma yazma öğrenemedik. Bazıları diyor ki fikir veriyor. Özlem bu şekil yaz, böyle yap. Toprak bir tık geriden geliyor arkadaşlar. Kilosu olsun. Ondan sonra konuşması olsun. Allah'a çok şükür. Artık yavaş yavaş anlaşılıyor bazı konuşmalar. Bazıları da anlaşılmıyor. Küvezde falan yattı. Sıkıntılar falan yaşadık biz Ertuğrul'da. Kanında enfeksiyon falan. Biraz zor süreç geçirdik. Geçen götürdüm işte, doktor korkuttu. Dedi ki yaşına göre kilosu çok şey dedi, çok zayıf dedi. Hiçbir şey yemiyor içmiyor mu? Yemek hani öyle seçimliği de yok. Salata olsun, şey olsun, domates, biber yiyor. Tek yani turşuydu, şuydu buydu. Ertuğrul yiyor. En çok seçen Ali. İşte bir araştırma şeyine falan götüreceğim. Bir an şöyle dolap düşük gibi mi geldi gözüme? Yok, kapak açıkmış ondan. Hani bir araştırmaya götüreceğim, araştıracağım. Bir ara pandemi girince de götürememiştim. Yani böyle bakalım. Bir de bir psikiyatriye randevu alayım. Daha sonra Kaan'ın konuşma terapisini iptal edeceğim. Konuşma terapisi raporu aslında iptal etme dedi bana Ram. Çünkü ek sınav falan yapılır dedi. Sınavdan düşük mü aldı dedi. Mesela kolay sorular sorar. Sınıfta kalmamasını engelliyor dedi. Kaan da duydu, tamam dedi. Sonradan da kolaya kaçacak. Bu sefer ders çalışmayacak. Kendi ders çalışmayı öğrensin. İyi not almayı öğrensin arkadaşlar. Yeri geliyor güzel de alıyor, kötü de alıyor. Ama Kaan gerçekten çok zeki. Kafadan falan yapıyor matematiği. Yazmaktan nefret ediyor. Yazısı berbattı. Şu an çok güzel diyelim. Hani ona yoralım, öyle olsun. Yani böyle arkadaşlar. Kaan ilk başta çok güzel yazıyordu. Sonrası işte. Bir de pandemide falan denk geldi. Şey oldu. Neyse, bunları atlatacağız inşallah. Ali'de de atlattık. Kaan'da da bazı şeyleri atlattık. Ben şimdi tostlarını vereyim. İnşallah düzenli şekilde videolarım gelecek her gün aksatmadan. Belki yine ikişer ikişer gelebilir. Merak ettiniz, sordunuz. Ondan sonra konuştuklarım da var, yazıştıklarım da var. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Uslu duralım.